Ne yapıyorsun sen?
İşte şimdi seni vuracağım.
Hanımefendi, yapmayın. Bırakın. Bakın şeytan doldurur.
Bana nasıl yalan söylersin? Sen beni aptal mı sanıyorsun? Söylesene.
Ne oldu? Lütfen önce anlatın bana. Ben size ne yalan söyledim? Hanımefendi bekleyin. Bakın şeytan doldurur derler. Bırakın onu lütfen. Hayır, beni dinleyin. Lütfen.
Şunu kenara çek. Delirdin mi sen? Ya oğlum vurulsaydı ne olacaktı? Şuna bak, delirmiş olmalı.
Ben deli değilim ama siz beni delirtmeye çalışıyorsunuz. Sana tek bir iş verdim. Onu bile doğru düzgün yapamadın. Ve bir de bana yalan söylüyorsun. Şimdi sadece onu değil seni de vuracağım.
Ne hakkında yalan söylemiş?
Polis ve Rajeev her an Pava'ya ulaşabilir. Siz bana ne dediniz? Pava ölmedi mi? Ölmüştü. O öldüyse polis ve Rajeev onu nasıl takip ediyor? Cevap verin hadi.
Pava'ya bir iş vermiştik. Peki iş bitti mi?
Ne işi? Ne saçmalıyorsun?
Bir insan nasıl bu kadar aptal olabilir? Nasıl? Koyal'ı öldürme işini ben Pava'ya verdim ve Pava henüz işi tamamlayamadı. O zaman Pava'yı nasıl öldürebilirim? Ona okula gidip Koyal'ı öldürmesi fikrini verdim. Ama bu iş henüz bitmedi. Rajeev sivil polis takmış peşine. Ne, o yüzden Pava'nın planı başarısız oldu. Bu durumda Koyal'ı öldürme işi bitmeden Pava'yı nasıl ortadan kaldırırız? Bu yüzden bu, bu yüzden sana yalan söyledik. Önce Koyal'ın işi bir bitsin de ondan ondan sonra Pava'yı da bitireceğiz, he?
Koyal'in işi değil. Bizim işimiz bitecek yakında. Hepimizin kodesi boylaması an meselesi. Polis Pava'yı bulduğu anda bu işin arkasında bizim olduğumuzu anlayacaktır. Sizin kafanız basmıyor mu hiç? Bana ihanet etmeyi nasıl düşünürsünüz siz?
Şimdi ne yapacağız?
Aa, ne yapacağız peki?
Ne mi yapacaksınız? Sahip olduğunuz kargaşayı düzelteceksiniz.
Ha?
Yoksa yakında polis Pava'yı yakalar. Ve ben ikinizi birden öldürürüm. Dışarıda durmuş bizi mi dinliyorsun sen? Söylesene. Yapacak başka işin yok mu senin?
Bütün bu dinlemeler, anlaşmalar, kandırmalar, bunlarda uzman olan kişi sensin. Ben ne yaparsam yapayım kimseden gizlemeden yaparım. Anladın mı? Bütün bu planları senin gibi gizlice yapmıyorum. Ve evet, eğer siz burada konuşuyorsanız benim de sizi dışarıdan dinlemeye hakkım var ama öyle değil mi? Şimdilik bu kadar yeter. Defol buradan. Anladın mı?
Çok yakında. Çok yakında o kibrini söküp atacağım senin. Hepinize iyi bir ders vereceğim, göreceksiniz. Bekleyin. Az kaldı.
Hayır. Bu mümkün değil. Rajeev benim aklıma gelmemeli. Eğer aklıma gelirse hemen ondan kurtulmalıyım. Onu unutacağım.
Gözlerini yıkayabilirsin. Onun görüntüsünü gözlerinden de silebilirsin ama kalbindeki görüntüsünü ne yapacaksın? Onu oradan nasıl sileceksin kızım?
Benim kalbimde hiçbir şey, hiçbir görüntü yok anne. Ve ben sadece kendime güveniyorum. Cesaretime güveniyorum. Başka kimseye ihtiyacım yok çünkü ben zayıf düşmeyeceğim. Zayıf düşmeyeceğim.
Kesinlikle şimdi cesur ol ve güçlü kalmaya devam et. Sen herkesten çok daha dayanıklısın kızım. Kimsenin desteğine ihtiyacın yok. Sen kendi başına yeterlisin. Hiç kimseye ihtiyacın yok. Bu dünyadaki en büyük güvencen yine sensin.
Evet anne. Kendime güveniyorum.
Bunu sonsuza dek hatırla kızım. Ve Tanrı'ya şükret.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Ama Koyal gerçekten de Kuhu'nun kızı.
Evet Dev. Koyal'de, Kanak'ta yedi yaşındalar. Belki de Koyal aslında o bebektir Dev. Yedi yıl önce yaşanan o kazada Kuhu ve Rajiv'in kızlarının kurtulmuş olma ihtimali olamaz mı?
Yani Koyal Rajiv'in... Koyal aslında Rajiv'in kızı.
Yedi yıl önce Rajiv'in aklına Kuhu ile ilgili şüphe tohumları ekmeseydim eğer, o zaman bunları yaşamak zorunda kalmazdık. Rajeev, Kuhu ve Koyal'le aynı çatı altında yaşayacaklardı belki de. Ben bir günahkarım ve çok suçluyum.
Hayır Dev, ben senden daha büyük bir suçluyum. Ben Sancı ve Kuhu'yu aceleyle, yanlış bir kararla evlendirdim. Bu yüzden bugün hala çok acı çekiyorum.
Bu senin hatan değil Prabha abla. Bütün bunları onu işe yaramaz Avdeş'ten kurtarmak için yaptın sen. Ben ve Sideşvari'nin düşmanlığı yüzünden Rajiv'in hayatı yok oldu. Hafızası silindi ve her yalanın doğru olduğuna inanmaya başladı maalesef. Prabha abla, artık geçmişi düşünmenin bir anlamı kalmadı. Şimdi geleceği düşünmeli ve ailemizi bir kez daha birleştirmeye çalışmalıyız. Bana bir şey söyle. Rajeev Koyal'in Kuhu'nun kızı olduğunu biliyor mu abla?
Hayır. Çünkü eğer o bilseydi Koyal'ı buraya kolayca getiremezdi. Ama kesin olan bir şey var. Rajeev Koyal'ı sanki kendi kızı gibi seviyor. Bana daha bu sabah Koyal'ın güvenliği için çok endişelendiğini söylüyordu. Koyal kendi kızıymış gibi düşünüyor o.
O zaman hala umut var.
Nasıl?
Yedi yıl önce yaptığım hataları şimdi düzeltme vaktim geldi demek. Onları ben birleştireceğim. Koyal'e bu telefondan bir mesaj göndereceğim.
Ne mesajı Dev?
Her şey yoluna girecek. Ya Koyal buraya Kuhu'yla gelecek ya da Kuhu buraya yalnız gelecek. İşler nasıl olursa olsun ben halledeceğim. Çünkü Kuhu'nun Çandel malikanesine geri dönmesini istiyorum.
Büyük babam az önce okula gitmek için çıktı. Kendisi iyi değil. Babam işi olduğu için okula gitmeyeceğini söyledi. Ben de babamdan çok uzaktayım. Lütfen anneni okula gönder. Annen dedemi eve bıraksın. Aman tanrım, dedesi ne yapıyor böyle? Kahraman amcam bana dışarı çıkmamamı söyledi. Anne, bir sorun var.
Ne oldu kızım?
Kanak'ın dedesi okula gitmiş anne. Kanak yalnız olduğu halde geri gelmiyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.